Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.
On beşinci Deva. Ey ahu enin eden hasta! Hastalığın suretine bakıp ah eyleme. Manasına bak, oh de. Eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı, Halık-ı Rahim en sevdiği ibadına hastalıkları vermezdi. Halbuki hadis-i sahihte vardır ki, Eşeddun nâsi belâen el-enbiyâ'u thummel evliyâ'u el-emthâlu felemthel ev kemâ kal. Yani en ziyade musibet ve meşakkate giriftar olanlar, insanların en iyisi, en kamilleridirler. Başta Hazreti Eyyub aleyhisselam, enbiyalar, sonra evliyalar ve sonra ehli salahat, çektikleri hastalıklara birer ibadet-i halisa, birer hediye-i rahmaniye nazarıyla bakmışlar. Sabır içinde şükretmişler. Halık-ı Rahim'in rahmetinden gelen bir ameliyat-ı cerrahiye nevinden görmüşler. Sen ey ahu fizareden hasta, bu nurani kafileye iltihak etmek istersen sabır içinde şükret. Yoksa şekva etsen onlar seni kafilelerine almayacaklar. Ehli gafletin çukurlarına düşersin. Karanlıklı bir yolda gideceksin. Evet, hastalıkların bir kısmı var ki, eğer ölümle neticelense, manevi şehit hükmünde şehadet gibi bir velayet derecesine sebebiyet verir. Ez cümle, çocuk doğurmaktan gelen hastalıklar ve karın sancısıyla gark ve hark ve taun ile vefat eden şehid-i manevi olduğu gibi çok mübarek hastalıklar var ki velayet derecesini ölümle kazandırır. Haşiye. Bu hastalığın manevi şehadeti kazandırması lohusa zamanı olan kırk güne kadardır. Hem hastalık dünya aşkını ve alakasını hafifleştirdiğinden vefat ile dünyadan ehli dünya için gayet elim ve acı olan müfarekatı tahfif eder, bazen de sevdirir.
on altıncı deva. Ey sıkıntıdan şekva eden hasta! Hastalık, hayat-ı içtimai insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Çünkü insanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istinadan kurtarıyor. Çünkü innel insane leyatgâ en ra'âhu istagna sırrıyla sıhhat ve afiyetten gelen istinada bulunan bir nefsi emmare, şayanı hürmet çok uhuvvetlere karşı hürmeti hissetmez. Ve şayanı merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve hastalıklılara merhameti duymaz. Ne vakit hasta olsa, o hastalıkta acizini ve fakrını anlar, layıkı hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. Ziyaretine gelen veya ona yardım eden mümin kardeşlerine karşı hürmeti hisseder. Ve rikkat-ı cinsiyeden gelen şefkat-i insaniye ve en mühim bir hasleti İslami olan musibetzedelere karşı merhameti hissedip onları nefsine kıyas ederek onlara tam manasıyla acır, şefkat eder, elinden gelse muavenet eder. Hiç olmazsa dua eder, hiç olmazsa şer'an sünnet olan keyfini sormak için ziyaretine gider, sevap kazanır. on yedinci Deva. Ey hastalık vasıtasıyla hayrat yapamamaktan şekva eden hasta! Şükret! Hayratın en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Hastalık mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber, duanın makbuliyetine en mühim bir vesiledir. Evet, hastalara bakmak, ehli iman için mühim sevabı vardır. Hastaların keyfini sormak, fakat hastayı sıkmamak şartıyla ziyaret etmek sünnet-i seniyedir. Kefaret-ü zunub olur. Hadiste vardır ki, hastaların duasını alınız. Onların duası makbuldür.
Bahusus hasta, akrabadan olsa, hususan peder ve valide olsa, onlara hizmet mühim bir ibadettir, mühim bir sevaptır. Hastaların kalbini hoşnut etmek, teselli vermek, mühim bir sadaka hükmüne geçer. Bahtiyardır o evlat ki, peder ve validesinin hastalık zamanında onların seri tesir olan kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Evet, hayat-ı içtimaiyede en muhterem bir hakikat olan peder ve validesinin şefkatlerine mukabil, hastalıkları zamanında kemal-i hürmet ve şefkat-ı ferzendane ile mukabele eden o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren o vefadar levhaya karşı hatta melaikeler dahi maşallah, barekallah deyip alkışlıyorlar. Evet, hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek, gayet hoş ve ferahlı, etrafında tezahür eden şefkatlerden ve acımak ve merhametlerden gelen lezzetler var. Hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Ben otuz kırk seneden beri bendeki kulunç denilen bir hastalıktan şifa için dua ederdim. Ben anladım ki hastalık dua için verilmiş. Dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki duanın neticesi uhrevidir. Haşiye. Evet, bir kısım hastalık duanın sebebi vücudu iken, dua hastalığın ademine sebep olsa, duanın vücudu kendi ademine sebep olur. Bu da olamaz. Duanın neticesi uhrevidir. Kendisi de bir nevi ibadettir ve hastalık ile aczini anlayıp dergâh-ı ilahiyeye iltica eder. Onun için otuz senedir şifa duasını ettiğim halde duam zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi.
Zira hastalık duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değil. Belki Cenab-ı Hakim Rahim şifa verse fazlından verir. Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Halık-ı Hakim daha iyi biliyor, menfaatimize hayırlı ne ise onu verir. Bazen dünyaya ait dualarımızı menfaatimiz için ahiretimize çevirir, öyle kabul eder. Her neyse, hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, hususan zaaf ve acizden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua, kabule çok yakındır. Hastalık, böyle halis bir duanın medarıdır. Hem dindar olan hasta, hem hastaya bakan müminler de bu duadan istifade etmelidirler.
Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.